Gelin biz de seyredelim gelini gelini. Fatma ana tel tel etmiş saçını saçını. Bağışlatmış ümmetinin suçunu suçunu. Muhammed'in düğünü var cennette cennette. Cennette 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 cennette. O serverin bir gülü var cennette cennette. Cennette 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 cennette. Ayağına giymiş sedef nalını nalını. Hep melekler kınalamış elini elini. Asya ana Meryem ana gelini gelini. Muhammed'in düğünü var cennette cennette. Cennette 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 cennette. O serverin bir gülü var cennette cennette. Cennette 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 cennette. Cennetin yolunda güller açılır açılır. Üzerine miski amber saçılır saçılır. Düğüne gelene hulle biçilir biçilir. Muhammed'in düğünü var cennette cennette. Cennette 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 cennette. O serverin bir gülü var cennette cennette. Cennette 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 cennette.